Evden alınan örnekler temiz. Ne arsenik, ne toluen, ne de kurşun var hocam.
Kan testleri, kan testlerinden bir sonuç çıktı mı?
Batı Nil ve Doğu At virüsleri negatif.
Eve gidip daha fazla örnekler almamız gerekiyor.
Hayır.
Kimse sakın. Kimse o adamın evine adımını atmayacak. Ne aradığımızı bulana kadar kimse o adamın evine gitmeyecek. Bitti.
Dikkat ederim. Koruyucu kıyafet de giyeceğim. Enfeksiyon riski sıfıra yakın.
O adamın evine gidilmeyecek. Nokta. Murat'ın beyninden örnek almamız gerekiyor.
Biyopsi yapamayız. Kan sulandırıcı verdiğiniz için kanamadan kaynaklı çok fazla ödem var.
Memoli'ye kan sulandırıcı vermedim.
Mehmet Ali'nin beyninde biyopsi mi yapmak istiyorsunuz?
Kim istemez? Ha? Memoli gibi birinin kafasının içinde ne tilkiler dönüyor bilmek kim istemez?
Hocam bu nöron kaybına yol açan basit bir stafilokok enfeksiyonu olabilir.
Öyle olsa bizim çocuk ateşten yanıyor olurdu.
Murat'ın ateşi vardı ama.
Onda lejyonelle de vardı.
Hocam bakın, pelte gibi görünen alanda apse meydana gelmiş olabilir. Hem ventrikül yakınlarındaki iltihaplanma bunu destekler. Ayrıca stafilokok enfeksiyonu nöron kaybına yol açan toksinler salar. Bu da M R'daki parlamayı açıklar.
Sana da bir nörolog konuşuyor gibi geldi mi?
Hocam, Mehmet Ali'nin beynine Ommaya rezervuarı yerleştirip antibiyotik başlamalıyız.
Ben niye sahte Mehmet Ali ile tartışıyorum ki? Hayır, madem Mehmet Ali ile tartışıyorum, gideyim gerçek Mehmet Ali ile tartışayım. Hı?
Kernig bulgusu negatif. Ense sertliği pozitif. Murat Balır adlı hastada dört saniye boyunca distal ve proksimal kol kasılması görüldü.
Stafilokok enfeksiyonu genellikle deride görülür Memoli Hocam.
Genellikle. Hocam, bana sıradan hasta muamelesi yapmak istiyorsanız durmayın. Ama benim tanıdığım Hekimoğlu asla genellikle kelimesini kullanmaz. Hatta biri kullanırsa o odayı terk eder.
Ne o? Gülmüyorsun.
Evet, gülmüyorum. İyi işaret mi bu?
Zannetmem.
Stafilokok olsa beyne ulaşmadan önce bütün iç organları teker teker ziyaret ederdi. İç organlarında bir şey yok. Stafilokok değil.
Ya enfeksiyon beyin apsesiyle sınırlıysa?
M R'da apse mapse görünmüyor. Hadi bakalım. Şunu imzala da beyninden bir parçacık alalım.
M R görmek istiyorum.
Gözükmüyor. Apse mapse M R'da. Söyledim ya.
Tamam, göreyim o zaman.
Gülmek sana yakışıyordu be.
M R çekileli bir saat oldu. Belki o parlayan alanlar apseleşmiş olabilir.
Enfeksiyon olsa ateşin olurdu.
otuz sekiz nokta altı. Kafama Ommaya rezervuarını yerleştirin ve stafilokok için tedaviye başlayın. Hemen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.